Selam arkadaşlar. El yapımı kuluçka makinem ikinci denemesi. Yükleme yaptığımda döl kontrolü videosu çekeceğimi söylemiştim. İlk defa izleyen arkadaşlar için hızlıca anlatayım. Camdan yaptığım bir kuluçka makinesi. Otomatik fiyol çevirme sistemi. Fiyollerin içine yerleştirdiğim ledler sayesinde yumurtaları çıkarmadan, zaten cam olduğu için hızlıca bir döl kontrolü yapabiliyoruz. Şöyle ışığı kapatalım. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş yumurtalar ampul gibi yanıyor. Diğer yumurtalar dolu. Ve az önce saydım 20 adet falan boş yumurta var. Bunun içinden 3, 4, 4 tanesi embriyo yarıda. Yani muhtemelen 5. 6. günlerde gelişimini durdurmuş. 55 yumurta kapasiteli 30-35 adet dolu yumurtamız gözüküyor. Bugün 15. gün. İnşallah güzel de bir çıkım alırız. Bunu da bir video ile sizinle paylaşırım inşallah. Allah'a emanet olun. Destek olmak adına kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı Ramazanlar.